Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz renklerle tığ işi çok beğeneceğiniz güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, zincirlerimi hazırladım ben. 29 tane zincir çektim. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor. Artı bir tane de fazladan yapıyoruz arkadaşlar. Kenar kısımda dönüş yapmak için. Evet, şimdi hemen dibindekine batıyorum bakın. 29 tane zincir çektim ve 29 tane sık iğnem olacak. 2, 3, 4, 5, bakın hemen yanındakine batıyorum. 6, bir yanındakine 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptık. Şimdi bunu sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 29 tane sık iğnemi tamamladım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 tane zincir çektim buraya. Çeviriyorum ve hemen dibindekine batarak bakın buraya batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Hiç bir zincir atlamadan bakın hemen yanındakine battık. Sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 tane zincirimi çektim ve bir yanındakine hemen bakın dibindekine batıyoruz. Buna batmıştık. Şimdi buna batıyoruz. Ve bunu buraya sabitliyoruz sık iğne ile. Kapatıyoruz. Bu da ikincisi olmuş oldu. Tekrardan 25 zincir çekelim.
25 tane daha zincirimi oluşturdum. Hemen bakın bir yanındakine batıyoruz. Ve burada sık iğne yapıyoruz. Şöyle burayı tekrardan batalım arkadaşlar. İki katlı olarak batalım. Evet, sık iğnemizi yaptık ve tamamladık. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde bütün sık iğnelere batarak toplamda 28 tane buradaki zincirlerden yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde toplamda 28 tane zincirimizi tamamladık. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi burada bakın geri alalım. Zincir çekmişim burada iki tane. Şöyle geri aldık. Şimdi burada bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane zincirimi çektim ve tığımın üzerine 1, 2, 2 defa aldım ve buradan bakın bu birincisi, bu ikincisi, bu 3 ve bu da 4. 4 taneyi tığımın üzerine aldım. Şöyle parmağımı arasından geçirdim daha düzgün dursun diye. Ve bu şekilde çıkardım bakın. 2, 2, 2 şeklinde çektim. Tığımın üzerine 2 defa aldım ve tekrardan alttan geçiriyorum. 2, 2, 2 şeklinde üçlü trabzan yapıyorum. Tekrardan 2 defa doladım. 4 tane aldığımız için 4 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 3 oldu. 2 defa doluyorum. Tekrardan bakın buradan batıyorum ve 2 2 çıkararak 3 defa da çekiyoruz. Evet, bakın modelimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Buna ütü basınca da arkadaşlar bu çok güzel duracak. Biraz şu an kaba gibi duruyor olabilir ama ütüyü görünce çok çok güzel olacak. Evet, şimdi hiç zincir çekmeyelim. 1, 2. 2 defa doladık. Düz bir şekilde toplamaya özen gösterelim. Bakın şöyle düz 1, şöyle düz 2, 3 ve 4. 4 tanesini aldım. Parmağımı şöyle arasından geçiriyorum. Geçirmeseniz de olur arkadaşlar. Böyle daha düzgün duruyor. Onu söyleyebilirim. Şöyle alttan aldım. 2, 2, 2. 2 defa doladım. Tekrardan hepsinin içinden geçiyoruz arkadaşlar bu arada. Buna da dikkat edelim. Evet, yine 2, 2. Burayı geri alalım.
Şöyle 2, 2 ve 2 şeklinde çıkardım. 2 defa doladım ve tekrardan 2, şöyle parmağımı çıkardım. 2, 2 ve 2. 3 tane oldu. Hemen sonuncuyu yapalım. Parmağımızın üzerine almadan da yapabiliriz. Onu da şimdi göstereceğim arkadaşlar. Evet, bu da ikinci modelimiz oldu. Şimdi hemen parmağımızın üzerine almadan da göstereyim. 2 defa doladık. Düz tarafından arkadaşlar bakın şöyle açın. Düz tarafından toplayın. 1, 2, 3, 4. 4 taneyi aldım ve şöyle içinden çıkardım. 2, 2, 2 şeklinde çıkardık. 2 defa doladık. Şu 4 tanenin yine aynı içinden arkadaşlar. 4 taneyi de bakın aldım. 1, 2, 3 defa da çıkardım. Tekrardan 1, 2, 3 defa da çıkardım. 3 oldu. Ve toplamda 4 olacak. Siz bunu beşli de yapabilirsiniz. Beşli yaparsanız üstteki trabzanları 5 tane yaparsınız. Kaçlı yapmak isterseniz üstündeki trabzanları o şekilde devam ettirmeniz gerekecek. Evet, bakın bu şekilde bu da oluştu. Şimdi kalanları ben kamera arkasında yapayım arkadaşlar, tamamlayayım. Sonraki sıra için tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimizi tamamladık. Şimdi gelelim kenar kısmına. Kenar kısmı için de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 defa doladık. Ve hemen aşağıda bakın şu kenarına batıyorum. Şöyle çekiyorum ve önce bir tane sonra 2 2 çıkararak hepsini tığımızdan çıkarıyoruz. Biraz uzun olacak arkadaşlar boyu. Trabzan yapacağımız için, zincir çekeceğimiz için pardon, şöyle trabzanın tam hizasına gelsin arkadaşlar. Buradan kasmasın. Ütü yapacağımız zaman biraz açsın diye de bir tık uzun yapıyoruz. Evet, şimdi burada ip geçişi yapacağım. Hemen beyaz ipimi alıyorum. Kırık beyaz ipim bu arada arkadaşlar. İpimin markası da Alize Diva. Video başında bahsetmeyi unuttum. Alize Diva marka arkadaşlar. Yazlık örgülerde kullanılan bir ip. Şimdi bir zincir çekip çevirelim arkadaşlar. Ve şuraya bakın hemen dibine batalım. Şöyle beyaz ipimizi de aradan alalım. Ve bunu buraya şöyle kilitleyelim. Evet, buradan devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 tane zincirimizi çektik ve geliyoruz hemen dibindekine batıyoruz. Burayı tekrar edeceğim.
Evet, battık, sık iğnemizi yaptık buraya. Tekrardan 25 tane zincir çekelim. 25 zincirimizi çektik. Bir yanındakine batıyoruz ve bunu da buraya kapatıyoruz. Evet, bundan sonrası arkadaşlar sıra tekrarı. Aynı işlemleri tekrarlayacağız buradan sonra. Burası arka tarafı, burası ön tarafı modelimizin. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında büyük bir parçada ve farklı bir renkte denedim. Onu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum modelim de bakın bu şekilde oldu. Ben ütü bastım. Ütü basarken de biraz şöyle hafif yukarıya doğru çekerek ütüledim. Biraz böyle sündü ve çok güzel oldu. Bu modelden çok güzel çanta olur arkadaşlar. Yazlık örgülerde, yani yelek yapımında, etol şal yapımında da kullanabilirsiniz. Evet, hemen arka tarafını da göstereyim. Arka tarafının görüntüsü de ön taraftan farksız arkadaşlar. Bakın aynı görüntüde. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.